Arkadaşlar selam. Öncelikle YouTube'da yeni bir seri başlatıyoruz. Artık sizlerle daha bir sıkı fıkı olacağız. Bugün testosteronun temel görevinden, erkekler ve kadınlar üzerindeki etkilerinden, spordaki etkisinden, psikolojik etkisinden bahsedeceğiz. Bundan sonraki serilerimizde de testosteron enantat, boldenon, sipionat gibi trenbolon, boldenon, deca ve diğer anabolizanların türevlerinden detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Bugünkü ilk serimiz sadece testosteron nedir? Birazcık sizlere bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar testosteron dediğiniz zaman sadece aklınıza kas gelmesin. Aynı hormon fazla olduğu zaman işler sıkıntıya girebiliyor. Bazen savaşmaman gereken yerde, barış yapman gereken yerde yüksek testosteron yüzünden savaş yapabiliyorsun, savaş çıkartabiliyorsun. Yani bu hormon hem senin için iyi anlamda, olumlu anlamda şeyler, özellikler sana sağlasa da bazen seni olumsuz bir anın içerisine de sokabiliyor. Bu hormon seni kahraman da yapabilir, başını derde de sokabilir. Şimdi birazcık temelden gidelim. Testosteron erkeklerde testislerde üretilir, kadınlarda ise yumurtalıklarda üretilir. Erkeklere göre daha az miktarlarda üretilir. Testosteron yüksekliğiyle oluşan artan kas kütlesi, yağ yakımıyla, motivasyonunuzla, hatta ezber yeteneğinizde bile testosteron hormonu çok önemli bir rol oynamakta. Testosteronunuz ise düşük olduğunda her şey bozulur. Enerjiniz, ruh haliniz, hatta düşük testosterona sahip erkeklerin intihar etme oranının daha yüksek olduğuyla ilgili araştırmalar var. Yani sinirliliğiniz, cinsel isteğiniz, böyle hayattan keyif alışınız bu hormona gerçekten çok bağlı. Bizim için yani erkeklerde ve kadınlarda ama özellikle de erkeklerde olmazsa olmaz önemli bir hormondur arkadaşlar. Yani testosteronunuz yüksekse yani sesiniz kalınlaşır, böyle sakallarınız gür çıkar, hatta böyle çene kemikleriniz biraz daha böyle maskülenleşmeye başlar. Testosteronunuzun yüksek olduğunuzu bu şekilde anlayabilirsiniz. Kellikle de ilişiği var ama yani her saçı kel olan insanın da testosteronun yüksek olması gerekmez. Erkek doğasında her zaman güçlü olmak var ama bu dürtü yüksek testosteron sayesinde geliyor. O yüzden öncelikle benimle çalışan insanlarımın kan tahlilleriyle beraber testosteron miktarlarını her zaman kontrol ederim. Bir kişinin öncelikle düşük testosteronu varsa o kişiyle zaten spordan alabileceğiniz verim de o kadar düşük oluyor. Testosteron hormonunu 4 temel şeyle destekleyebilirsiniz. Arkadaşlar gece yatmadan önce çinko, magnezyum ve B6 vitamini almayı mutlaka unutmayın. Bu sizin testosteron salınımınızı artırır. Aynı şekilde D vitamininizi mutlaka kullanın. Arkadaşlar yapılan araştırmalara göre Afrika bölgesinde dahi yaşayan insanlar çok fazla güneş ışığına maruz kalmalarına rağmen bir araştırmaya göre Onlarda dahi düşük testosteron gözlemlenebiliyormuş. Yani çok fazla güneşe çıkıyorum demeniz sizin çok fazla D vitamini aldığınız anlamına gelmiyor. Vücudunuzu her zaman bir şoka sokmanız gerekiyor. Yani mesela bu şoka sokabilmeniz için şiddetli bir antrenman yapmanız gerekmekte. Haftada en az 3 gün ağırlık antrenmanı mutlaka yapın. Ağırlık antrenmanı yapmıyorsanız koşun, vücudunuzu bir dirençle karşı karşıya getirin ki vücudunuzu bir stres altına sokun. Ve bu stres altına soktuğunuz zamanda da zaten yenilenmeniz, enerjiniz, toparlanmanız, özgüveniniz de bununla beraber doğru orantıda mutlaka bir artış olacaktır. Bunu fark edeceksiniz. Hatta kısa süreli soğuk havuzlar, soğuk sular veya soğuk sulu veya soğuk ortamlar insana şok etkisi yaptığından dolayı testosteronunu arttırdığıyla alakalı bir araştırma da var. Bu saydıklarımı düzenli yaptığınız zaman zaten gözle görünebilir bir değişimi ve hissiyatınızla ilgili değişimi fark edeceksiniz. Unutmayın, bu işlerden verim almak istiyorsanız düzenlilik ve disiplinli olmak şart. Testosteron sadece bir hormon değil, kimliktir. Testosteronun yaşla bir ilgisi var. Tabii ki de ergen olan gençlerde, yani yaşı küçük olan gençlerde testosteron normal bir insana göre daha yüksek olabilir. Arkadaşlar size şöyle bir bilgi de verecek olayım. Bundan 100 yıl önceki atalarımızın kanlarındaki testosteron miktarı 1000 ile 2000 mikrogram arasındayken şu anda tıbbın normal saydığı değerler 200 ile 600 mikrogram arası. Yani genç bir birey, genç bir kardeşimiz, 20'li yaşlardaki bir kardeşimiz kan tahlili verdiği zaman yani doktor 400 veya 600 veya 800 neyse çıkıyorsa, hatta 800 çıkıyorsa öpün başınızın üstüne koyun. Bu değerler gayet normal diyecektir. Ama bundan 100 yıl önceki atalarımızın sadece 65 yaşındaki halindeki testosteron miktarına sahip ancak 25 yaşındaki günümüzde yaşayan bir genç. Arkadaşlar yüksek testosteron belirtilerden birisi de kıllanmadır. Yani vücudunuzda tüylenme, kıllanma olabilir. Yani ben sporcu olduğum için özellikle de anabolik zanları kullanmaya başladığım zaman yani bu kollarımda, omuz bölgemde, göğüs bölgemde, özellikle de bel bölgemde kıllanma oldu. Yani sakallarımın mesela çıkışı yani bir daha bir gür, daha böyle bir sert oldu. Ve etrafımdaki yani insanlar da sürekli zaten bana diyorlar hani biraz daha böyle bir maskülenleştin, erilleştin diyor. Tabii bununla beraber birazcık sinir stres de yapabiliyor insanda. Psikolojik olarak da testosteron yüksekliğinin fazlasının yan etkileri mutlaka var. Yok diyenler var ama ben genelde insanların kendini kandırdığını düşünüyorum. Yüksek testosteronunuz olabilir. Bu gayet normal bir şey ama akıl ondan daha üstündür. Yani aklınızla beraber eğer bu yüksek testosteronunuzu kontrol edebiliyorsanız işte o zaman kral sizsiniz abi.
Yani güçlü bir erkek çünkü sadece duygularını değil mantığını da yönetebilen bir insandır. Yani mantığınızla kendi duygularınızı önleyebilirsiniz. Testosteronun yüksekliği sizin için gerçekten hayati bir önem taşıyor. Doğal olarak bu işleri yapıyorsanız kesinlikle zaten hormonlara bulaşmanızı veya kullanmanızı kesinlikle zaten önermiyorum.